Satürn'ün doğum haritamızda bulunduğu evin temsil ettiği yaşam alanlarında bazı engel ve sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Bu konularda öğrenmemiz gereken dersler olabilir ve disiplinli bir şekilde çalışmamız, gerekli sorumlulukları almamız gerekir. Satürn 11. evde sosyal ve toplumsal konularda kişiye bazı görevler yükleyebilir. Kişi idealist, bağımsız ve orijinaldir. Özellikle sosyal ve toplumsal konuları önemser. Gelecekle ilgili plan ve projeleri olan, kurulu düzeni değiştirebilecek kararlı ve iradeli kişilerdir. Politika bu kişilerin her zaman ilgisini çeker. Çok sayıda arkadaşları olabilir. Birlikte oldukları kişilerden sevgiden çok saygı beklerler. Çok çalışkandırlar. Sürekli bir şeylerle meşgul olabilirler. Dernek, vakıf, kulüp gibi oluşumlarda önemli görevler alabilirler. Ancak kişisel özgürlükleri de çok önemli olduğu için kısıtlanmaya tahammülleri yoktur. Sert açılar altında ve retro pozisyonlarda grup çalışmaları ve arkadaşları ile ilgili bazı sorun ve sınavlarla da karşılaşabilirler. Toplum düzenine ayak uydurmakta zorlanan kişiler olabilirler.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz